Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle bist 100 endeksini inceleyeceğiz. Borsa düşer mi, yükselir mi, uzun vadede fiyat neresi? Teknik olarak inceleyelim. Aslında BIST 100'de görüntü çok net arkadaşlar. Daha önceden de olduğu gibi bir zirve yapıyor, düzeltmeye, sonra yatay bir kanal, yataydan çıkış, yükseliş, tekrar düzeltme, tekrar yükseliş, tekrar düzeltme, yatay bir seyir ve sert bir yükseliş 3700 üstünde zirve yapıyor. Sonra da 3280'e kadar çekildi. Buradan oluşan satışlarla şu anda zaten bir destek ve de direncimiz var. Burada olduğu gibi bakın burada destek noktası 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere çalışmış. Her defasında yukarı dönmüş. Bizim takip edeceğimiz aynı bu şekilde bir destek, bir direnç seviyesi. Zaten burada da bir kanal oluşuyor şu anda. Direncin geçilmesiyle yükselişler kaldığı yerden hareketine devam edecektir. Ancak bu 3280 altına kalırsak bir kademe daha inebiliriz. O da 3100 seviyeleri oluyor. Yani 21 gün hareketli ortalama oluyor. Pardon, 34 günlük hareketli ortalama oluyor. 3100-3120 seviyelerine doğru bir geri çekilme mümkün olabilir. Ama şu anda mumu görüyorsunuz. Biz günlük mum, dünün mumu tamamen alıcılı ve düşüşleri telafi etmiş. Boğalar burada baskın çıkmış. Burada da bir kararsız mum var. Ayılar, satıcılar ve ayılar ve boğalar arasında bir savaş niyetine doji görüyoruz. Uzun vadede dediğim gibi 3200'ün altında kalmadığı sürece yönümüz yukarı. Kısa vadede 3500 direncimiz var. 3500'ün üstünde 3700'ü takip edeceğiz. 3700'ün üstüne 500 puanlık bir yükseliş koyarsanız 4000-4200 seviyelerine doğru bir tırmanış görmemiz mümkün. Bu da yeni zirve anlamına geliyor. Endeks tarafındaki düşüşlerden korkmak istemiyorsanız, yani panik satışları yapmamanız önemli. Elinizdeki şirketlere güvendiğiniz sürece buradaki düzeltmelere aldırış etmeyin arkadaşlar. Bir de buna dolar bazlı bakalım. Aslında görüntü burada daha net. Uzun vadedir. Yani 526 seviyelerinden başlayan bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendini daha önce şurada, yani buradaki kanalı kırmış. Bir zirve yapmış ve 318'de sonra yine sert satış gelmiş ve burada bir artık yataya dönüş başlamış. Bu yataya dönüşte 224'te bir zirve yapmış. Sonra yine 126-120 seviyene kadar çekilmiş. Dolar bazlı grafikte gördüğünüz gibi burada bir alçalan bir kanalımız var. Düşüş trendimiz var. Ve şu anda bu alçalan kanalın alt trend, üst trend çizgisine doğru yaklaşmış durumdayız arkadaşlar. Şunu kaldıracak olursak Biz şu anda 198 seviyesindeyiz. Eğer ki 224'ü kırabilirsek, bu düşen trendin de üstünde kalabilirsek o zaman bizi uzun vadede yükselişler bekliyor olacak. Yani burada demek istediğim şu, bu düşüş trendi kırıldığında sizce borsa nerelere gelebilir? Endeks tarafı nereye gelebilir? Burayı iyi hesaplamak gerekiyor. Dolar bazlı tarihi diplerdeyiz. Bu tarihi dipleri kırdığımızda trend geri dönecektir. Yani artık yeni bir trend başlayacaktır. Düşüş bu da bir boğa piyasasının habercisi olacak. Şurada olduğu gibi trendin kırılmasıyla uzun vadede bir yükseliş, belki bu 520'lere gitmeyiz. Ancak bu 224 geçildiğinde arkadaşlar bizi uzun vadede güzel rakamlar bekliyor olacak. Burada zaten bu kanal çıkışı yatay bir kanal. Buna yatay kanallar çıktığında, yani kırıldığı yönden kanal boyu kadar yükseliş bekliyoruz. Burada da hemen kısa vadeli hesaplayacak olursak 126, 124, 224 pardon. Yani 320 seviyeleri yapıyor. Yani daha önceki zirvesine doğru bir yükseliş hareketi beklediğimiz bir Fibonacci çekelim buna. 500'lerden başlayan düşüşe altına da bir Fibonacci çekersek arkadaşlar %38, %50'sini geri alsa, dediğim gibi zaten buradaki en son zirveye yapıyor. Daha önceki yüksek tepesine denk geliyor. 317, 272 seviyeleri hedeftir. Nasıl hedeftir? 224'ü kıralım. Şu anda zaten buradaki mumu görüyorsunuz. Bu kanalın üst noktasına yaklaşmış durumda. Bu bizim için pozitif aslında. Bu kanalı kırarsa da düşüş trendini bittiğini dolar bazlı net, çok net olarak söyleyeceğiz. Ve yukarı doğru ivmelenme, yani bir tepki hareketi başlayacak. Buradaki yatay hareket çıkışta da bir fiyat hareketi yukarı yönünü çevirmiş olacak. Burada da düzeltmeleri görüyorsunuz. Belki 618 şu anki durumda çok iyimser görüyor olabilirsiniz ama kısa vadede baktığınızda, yani kısa vadede de kısa direnç seviyelerine baktığınızda, düzeltme hareketlerine baktığınızda 0.38, 272 ve 0.50 bizim hedeflerimiz olacaktır. 317, 277 arasına geri dönüş sağlayabilir trend değiştiği anda. Bu da endeksi size nerelere getireceğini çok güzel bir örnek olsun. Borsa tarafı, endeks tarafı böyle aslında. Burada tutunursa iyi, tutunamazsa tekrardan buralarda bir yatay ve dinlenme dönemi başlayabilir. 3700'ü geçerse sıkıntı yok. 4000, 4200 seviyelerine yükseleceğiz ve yeni zirveler yapacağız. Dolar bazlı tarafını gördünüz. Dolar bazlı işler aslında iyi. Bu bandın dışına çıkarsak bist 100 yatırımcısı mutlu olmaya devam edecektir. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.